Acaba?
Evet Gafur Bey. Öncelikle ben de Çanakkale şehitlerini, bütün şehitleri Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün gazilere hayırlı şifalar diliyorum. Buradan yad ediyoruz. Bugün sizin de anlattığınız gibi bizim Ege bölgesinde, İzmir'de bir Çanakkale 18 Mart Çanakkale şehitleriyle ilgili kan bağışı projemiz vardı. Bu kampanyaya bizler burada bulunduğumuz için bölgedeki tüm başkanlıklarımız iştirak ettiler. Senem Gökdağ hanımefendinin katılımıyla çok güzel bir organizasyon oldu ve bütün başkanlıklarımız başarılı bir şekilde Senem Gökdağ Hanım'a yardımcı olarak güzel bir organizasyon çıkardılar.
güzel bir organizasyon Şimdi Cevdet Bey, Ege bölgesindeki çalışmalarınız nasıl gidiyor efendim bu konuyla ilgili?
Evet Gafur Bey, Ege bölgesinde sürekli bizim bir yüksek tempoda çalışmalarımız var. Ege bölgesinde bulunan bütün STK'larla sürekli dirsek temas halindeyiz. Bütün STK'larla dirsek temas halindeyiz. Belli bir periyotlarla ziyaretler gerçekleştiriliyor. Bayağı bir geçen haftada şey yaptığımız gibi, icra ettiğimiz gibi gene daha düne kadar tekrar bir STK toplantımız oldu. Orada yapılması gereken bizim faaliyetlerle ilgili neler yapabiliriz? Bizim TUZET adına ne gibi gelişmeler yapabiliriz? Hatta STK başkanlarımızla görüştüğümüzde her türlü desteği bize vereceklerinin sözünü aldık. Gayet şu aralar güzel bir organizasyonla devam ediyoruz.
Ben emeklerinize...
Tabii benim de dikkatimi çeken Çanakkale zaferiyle alakalı sadece asker erkek değil, bayanların da büyük bir fedakarlıkları var. Örneğin Halide Edip Adıvar, Hamide Çavuş, işte buna benzer Kara Fatma, bunların da çok büyük faydaları olmuştur zafer kazanmada. Bunları da buradan yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Çok büyük etkileri olmuştur bizim tarihimizde.
Teşekkür ederim.
Şunu diyorum, Türk insanları ve Türk askeri namusu ve şerefi için savaşan bir ulustur diyorum.
Eksik kalan hususlar nedir? Bununla ilgili çalışmalarınız var mı?
Bununla ilgili çalışmalarımız tabii ki var. Dernek olarak şu an SGK bir çalışma içerisinde.
Evet.
Şu an hatta maaş bordrolarında bile düzeltme yapılıyor. İşte en azından şu an sivil memur ibaresi önüne uzman çavuş yazısı yazıldı, gerçekleştirildi. SGK'ya sorduğumuzda şu an bu çalışmalar devam ediyor.
Bir ay da olabilir, 2 ay da olabilir. Bunun neticesinde bu süre zarfında mutlaka neticelenecektir. Uzman çavuş kaybeden uzman çavuş kimliği, sivil memur kimliği tekrar uzman çavuş kimliğine dönüştürülecek. Emekli uzman çavuş haklarına tamamen bütün arkadaşlarımız ulaşacak.
Ayrıca bir 100 bin lira tazminat ödemesine başlanmıştır herhalde.
Tabii güvenlik ve asayiş tazminatı da 100 bin lira eklenmiş oldu.
Eklenmiş oldu değil mi başkanım?
Evet.
Bu güzel bir çalışması. Peki eksik kalan konular nelerdi başkanım?
Eksik kalan konular geriye dönük hakların verilmemesi, seyyanen verilecek olan bir derece ki bununla da bayağı bir çalışma yapıyoruz zaten başkanımız.
Önemli bir konu. Özellikle 3'ün 3'üne, 3'ün 2'sine takılanlara verilmezse aslında örnek temsil ettiği gibi astsubaylara 2014'te verildiği gibi bunlar da verildiği zaman bizlere
3'ün biri, ikisi ve üçü de takılanlar için. Zaten bizler onu şu an emsal gösterip astsubaylara verilen seyyanen bir derece biz uzman çavuşlara da verilsin istiyoruz.
bu çalışma yapılabilir, değil mi? Aslında bu güzel olur. Neden?
Evet.
Çünkü böylelikle hiç mağdur kalmamış olur sahada.
Evet.
Sahada birkaç kişinin kalması demek hepimizin üzülmesi demektir aslında. Bununla ilgili çalışmaların devam ettiğini biliyorum.
Devam ediyor.
Ben teşekkürlerimi sunuyorum ben.
Aynı zamanda emekli danışma kısmına da dilekçeler verildi. O da hakeza aynı süre içerisinde eş zamanlı hem kimliklerin beyanname formu doldurarak değiştirilmesi hem de maaşların bordrodan düzeltilmesi 1,5-2 ay zarfında düzelecek kanaatindeyim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Gafur Bey. Biz buraya bugün ayağımızın tozuyla İstanbul'a geldik.
Evet.
Biliyorsunuz ki siz de farkındasınız. Ege bölgesinde bizim bir kan bağışı kampanyası vardı Senem Hanım'ın organizatörlüğünde. Ben buradan Ege bölgesindeki tüm başkanlıklarıma çok teşekkür ediyorum. Oraya katılım sağladılar. Başta İzmir İl Başkanı Hüseyin Yapar'a, sonra İstişare Heyeti Başkanı Cengiz Kaçar'a, Karşıyaka Başkanı Veli Cenger'e, Tire İlçe Başkanı Ramazan Aysal'a, Bornova İlçe Başkanı Fatih Kocaaslan'a, Konak İlçe Başkanı Adem Aksoy'a, Karabağlar İlçe Başkanı Yaşar Yörük'e, Urla Güzelbahçe İlçe Başkanı Mehmet Çetiner'e, Buca İlçe Başkanı Vedat Yiğit'e buradan tekrar bu heyetin hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Kendisini.